Siz işçisiniz. Üretimden gelen bir gücünüz var. Gücünüzü salonlarda kullanırsanız kusura bakmayın yarın gazetelerde haber bile olamazsınız. Gücünüz meydanlarda olmalı. İşçi gitsin bir yerde ben sendikalı olayım desin. Ertesi gün kapının önündedir. Taşeron işçilerin haklarına sendikalı işçiler sahip çıkacaktır. O taşeron işçilerin haklarına sahip çıkın. Onların haklarını seslendirin ki onlar yarın sendikalı olarak sizin aranızda yer alsınlar.
İş yerine gidiyoruz. Orada karşılaştığımız ilk sorun içtimai alınmamız. Hani mesela şöyle yapıyorlar. Mesela kaç kişiyiz? Örnek vereyim. Tam sayısını hatırlamıyorum. 80 kişiyiz. Hani yağmur çamur demeden 80 kişi sıraya diziliyor. Hani 12 Eylül'de yaparlardı ya öyle. 80 kişi sıraya diziliyor işte. Şeyler, şefler, amirler geliyor. Bölük ne haber alay edercesine gurur kırıcı şekilde. Ondan sonra sayıyorlar işte şey yapıyorlar. Yağmurda bile bekletiyorlar, çamurda bekletiyorlar. Ondan sonra lokalimiz yoktu bizim. Dışarıda kalıyorduk. Mesela kadroluların lokali vardı. İçeri giremiyorsun. Mesela bir arkadaşımıza şöyle bir olay olmuştu. O zaman kar mı yağmur yağıyordu. Arkadaş çağırıyor kadrolu arkadaşlar, şefler. Ya işte odun kır getir de sobayı yakalım, ısınalım. Arkadaş tamam diyor. O taşeron şirket bizim arkadaşımız. O taşeron şirkette çalışıyor bizim arkadaşımız. İşte o odunları kırıyor getiriyor. Sobayı yakıyor. İşte ondan sonra dışarı çıkıyorlar. Yani içeri bile almıyorlar. Kadroluların yeri orada, biz çay içemiyoruz, oturamıyoruz veya dinlenemiyoruz veya televizyon izleyemiyoruz. Yani bu haklarımız yok. Aslında var ama onlar bizi almıyor. Hani ne de ondan sonra şöyle mesela kadrolular var orada hiç iş yapmıyorlar mesela şöyle diyeyim. İşte oturuyorlar. Her işi kendi özel işlerini bile taşeron bize yani taşeron işçilerine yaptırıyorlar. Ya işte belediye örnek vereyim. Mesela belediye bizim iş saatimiz yasal olarak 5 ama 5'ten sonra da özel işlere götürüyorlar. Ne bileyim ev taşıma işte veya başka bir şey. Değişik değişik şeyler. Yani bu sorunlar daha çok öne çıkıyor. İşte şöyle mesela bizde belediye taşeron şirketinde 11 aylık sözleşme yapıyor. 11 aylık sözleşme. Yani 11 ay yapıyor. Bizim kıdem ve ihbar tazminatlarımızı veya sosyal haklarımızı vermemek için yasal olarak 12. ay yani bir seneyi tamamlamıyor. Otomatikman bizim işte kıdem ve ihbar tazminatlarımız, sosyal haklarımız ortada yok oluyor. Yani onu 11 aylık sözleşmenin şeyi Yapmalarının sebebi o aslında. Biraz daha az para harcamak ki zaten yapılan sözleşmeleri taşeron şirkete göre yapıyorlar. Hani işçiye göre değil de çalışan taşeron işçilerine göre de değil de bunu taşeron şirketin çıkarları doğrultusunda bu sözleşmeler yapılıyor ve taşeron işçilerin, hani belediye taşeron işçilerin çalışmaya geniş hiç bir sosyal hakkı ve güvencesi gözetilmiyor. Kesinlikle hiçbir hak alamıyor. Yani ben mesela beni isterse işten çıkarabilir, sabah gideyim iş yerine. Hani mesela oradaki şefe yetkili bir kişi, belediyenin yetkili bir kişi git bir daha gelme dese benim hiçbir hakkım yok. Hani şey yapamıyorum. Hiçbir hak talep edemiyorum. Yani öyle bir durum var şeyde, sözleşmelerde iş güvencesi anlamında zaten sıfır yani.
Aslında oradaki 1 milyon kişinin bir arada olduğunda ne kadar devasal bir güce sahip olduğunu gördüler. Bu gücün farkına vardıktan sonra Maltepe Belediyesi taşeron işçileri olarak örgütlenmeye başladık. Örgütlenme sürecimiz çok başarılı geçti. Şu an direnişimiz de çok başarılı. Süreç aslında ağır gibi görünebilir. Hani bir yıllık bir süreç ama aslında çok hızlı gelişti. Bu tip örgütlenmeler için ciddi zaman gereken süreçler. Bunlar ciddi zaman gerektiren süreçler. Evet, zafer direnen emekçinin olayı. Ciddi zamanlar ayırdık. Büyük toplantılar organize ettik. 100 kişilik, 150 kişilik, 200 kişilik toplantılar yaparak arkadaşlarımızın nelere ihtiyacı olduğunu, taşeronluk sisteminin onlara ne gibi, nasıl, hangi şartlarda, hangi kötü şartlarda çalıştırdığını, işte bunlardan kaynaklı sorunlarının ne olduğunu belirten bir talep listesini 250-300 arkadaşımızla birlikte oluşturduk. Taleplerimiz İstanbul'un Anadolu yakasının en büyük caddelerinden, en önemli caddelerinden birisi, hatta en önemlisi olan Maltepe Bağdat Caddesi'nin ortasında asılı. Herkesin haberi vardır bundan. Biz bu talepleri işçi arkadaşlarımızla birlikte oluşturup 400 imzayla Maltepe Belediye Başkanı Mustafa Zengin'e iletmek istedik, bir toplantı istedik. Kendisi 20 gün bize dönmedi. Bu 20 günün ardından Kartal Hasan Ali Yücel Kültür Merkezi'nde gerçekleştirdiğimiz 250 kişilik toplantıda arkadaşlara belediye yönetiminin bizi ciddiye almadığını, bizlerle görüşmek istemediğini, bizim taleplerimizi onları ilgilendirmediğini cevabını aldığımızı ve bunun için ne yapmamız gerektiğini sorduğumuzda arkadaşlarımız, işte mikrofonu arkadaşlarımıza uzattığımızda salondaki 250 kişinin, 200 kişinin işte %50'sine yakını konuşarak bir basın açıklamasıyla süreci kamuoyuna ve basına anlatmamız gerektiğini düşünerek hemfikir davrandık. Oylamaya sunup bunu kabul ettik. Bunu kabul ettikten sonra bir sonraki gün 150 kişilik bir işçi grubuyla, taşeron işçi grubuyla Maltepe Belediyesi, Maltepe Belediye Başkanlığı'nın önünde basın açıklaması yaptık. Bu basın açıklamasından bir saat kadar sonra eyleme geçmiştik zaten. Bir saat kadar sonra 5 belediye başkan yardımcısının, 4 de meclis üyesinin mevcut bulunduğu bir toplantıya Maltepe Belediyesi taşeron işçileri adına taşeron işçilerin komitesi katıldı. Komitede yapılan toplantılarda bütün taleplerin insani ve karşılanabilir talepler olduğunu ve aynı zamanda da bunu karşılayacaklarını sözünü verdiler. Biz peki işten çıkartılacak 150-200 kişi varmış sendika çalışmasıyla ilgili dediğimizde bunlar kesinlikle yalan, böyle bir şey yok, kimse işten çıkartılmayacak, eyleminizi sonlandırın, bunlar yalan, işte siz bizim çalışanlarımızsınız gibi sözlerle bize cevap verdiler. Biz kimseyi karalamayız, alnımızda aktır. Görüşmenin ses kaydı da elimizde mevcuttur. Bu konuyla ilgili biz kimseye iftira atmayız. İftira attığımızı söyleyenlere de iddia ederiz ki biz iftira atmıyoruz. Çünkü kanıtlarımızla konuşuyoruz. Sonra biz eylemimizi sonlandırdık. Ertesi gün beni belediye başkanı basın açıklaması okuduğum ve işçilere öncülük ettiğim gerekçesiyle işime son verdi. İşime son vermesinin ardından 43 gün geçti.
Bizler evlerimize bir ekmek daha fazla götürebilmek için sendikamızı istedik. Taşeronluğu kaldırın dedik. Daha iyi koşullarda çalışalım dedik. Ama Sosyal Demokrat Belediye Başkanı işçileri tanımadı. İşçileri yok saydı ve kapının önüne koydu. Evet, anamızın ak sütü gibi helal olan anayasa hakkımızı kullanıyoruz ve 42 günden beri direnişimize devam ediyoruz. Her türlü baskıya rağmen, her türlü saldırıya rağmen direnişimizi belediyenin önünde devam ettiriyoruz. Şimdiye kadar Maltepe Belediye Başkanı Mustafa Zengin tarafından çeşitli baskı ve saldırılara maruz kaldık. Fiili saldırı girişimlerinden pankartlarımızı çalmalara kadar birçok baskı yöntemleri uyguladılar.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Şimdiye kadar hiçbir baskı karşısında boyun eğmedik. Bizler anayasal hakkımızı kullanmamıza rağmen direnişimizin 41. gününde 30 Ocak'ta sabah saat 8.15'te pankartlarımızı astıktan 5 dakika sonra Maltepe Belediye Başkanı Mustafa Zengin'in talimatıyla yüzden fazla zabıta tarafından saldırıya uğradık. Tüm çabalarımıza rağmen pankart önlükle 4 Şubat'ta gerçekleştireceğimiz etkinliğin davetiyelerine el koydular. Fotoğraf çekmeye çalıştığımız için fotoğraf makinamızı elimizde almaya çalıştılar. Saldırı esnasında darp edilirken direnişçi işçilerden Ahmet Ekici kalp krizi geçirdiği için fenalaşarak hastaneye kaldırıldı.
Saldırı sonrasında ise Mustafa Zengin'in direnişçi işçiler için savcılığa suç duyurusunda bulunduğu için direnişçi işçiler karakola getirilerek ifadesi alındı. Biz direnişçi işçiler de yalan ve iftiralara karşı Mustafa Zengin hakkında suç duyurusunda bulunduk.
Mustafa Zengin, işçiler fakir. Mustafa Zengin, işçiler fakir. Mustafa Zengin, işçiler fakir.
Buradan bir kez daha yineliyoruz ki hiçbir saldırı direnişçi belediye taşeron işçilerinin kararlılığını kıramayacaktır. Aksine öfkemiz bir kat daha artmıştır. Doğru yolda yürüdüğümüzü bir kez daha göstermiştir. Bir yıldan beri hem sendikal sürecimizde hem de bu direnişimizde bizi hiç yalnız bırakmayan ve yüreğiyle, kalemiyle ve cübbesiyle hep bizim yanımızda olan Çağdaş Hukukçular Derneği'nden Avukat Zeycan Hanım'ı davet ediyorum.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Merhaba dostlar. Maltepe Belediye işçileri 42 gündür direniyorlar. Mustafa Zengin, Belediye Başkanı Mustafa Zengin ise bu direnişe 100 kişilik zabıta ordusunu 4 işçinin üzerine saldırarak gösteriyor kararlılığını. Ama bizim işçi dostlarımız da çok iyi bilirler ki, Mustafa Zengin de çok iyi bilir ki bu direniş zaferle sonuçlanana kadar o işçiler belediyenin önünde beklemeye devam edecekler. Direnişlerine devam edecekler. Dün çok büyük bir saldırı oldu. Yaklaşık 100 kişilik bir zabıta ordusuyla işçilere saldırdılar. Kişisel eşyaları, önlükleri, pankartları tamamen alındı. Bununla ilgili suç duyurusunda bulunacağız. Çünkü ellerindeki poşetleri, ne oldukları belirli olmayan kendi kişisel eşyaları olan poşetlere el koydular. Bununla ilgili suç duyurusunda bulunacağız. Bu hırsızlık suçuna girer alenen çekip almaları. Bu nedenle de buradan Çağdaş Hukukçular Derneği olarak da söylemek istiyoruz ki biz bugüne kadar direnen tüm işçilerin yanında olduk. Çünkü bugün Maltepe Belediyesi işçileri sadece hak arama mücadelesi için buradalar ve çok haklı ve meşru talepleri var. Biz bu haklı ve meşru talepleri sonuna kadar onların yanında olacağımızı.
İşte mevsim şartları kışa denk geldiği için işte belki insanlara zor görünüyor olabilir ama biz 43 günün nasıl geçtiğini hiç anlamadık. Kar yağdı, yağmur yağdı, her taraf çamur. Paramız olmadı, sigaramız olmadı. İşte Burada saldırılarla karşı karşıya geldik. İşte zabıta ekipleri 100 kişi, 150 kişi saldırdılar. Babam kalp spazmı geçirdi, annem ameliyat oldu, eşim ameliyat oldu. Bu tarz sıkıntılar yaşadık ama şu bir gerçek. Yolu işte şurası engellilerin yoluydu. Sırf biz durmayalım diye engelli vatandaşlarımızı yollarından ettiler. Biz söz veriyoruz. Burada da engelli vatandaşlarımızı sırtımızda taşıyoruz belediyeye girsinler diye. Yani bu konuda da herkes rahat olabilir. Bu yol yoksa bu işçilerin sırtına basarak geçebilirler. Maltepe Belediyesi'ne inat değil, vatandaş rahat etsin diye bunu söylüyorum. Bu tarzda saldırılarla karşı karşıyayız. Her gün bir yenisi ekleniyor saldırılarla. İşte buradaki yolu söktüler. Buradaki pankartı söktüler. Bunları sökmekle başaramazlar. Bunları sökmesi gereken şeyler buradaki 9 kişinin kafatasının içindeki beyni sökmeleri lazım. Güçleri yetiyorsa arkadaşlarım, başkanların demiyorum arkadaşlarım, gelip bunu söksünler.
4 Şubat'tan sonra 3 arkadaş Ankara'ya yürümeyi düşünüyoruz. Ondan sonraki işte komite olarak toplanıp belli eylemler düzenleyeceğiz. Ankara CHP'nin genel başkanına yürümeyi düşünüyoruz. Ankara 3 arkadaş. Bundan sonra şu anda direniyoruz. Yani 43 değil, 1443 de olsa zafer her zaman direnen emekçinin olacak, direnen işçinin olacak. Biz burada taleplerimizi kazanmayana kadar, yani işçi sınıfının verdiği bir mücadele var burada. Eğer biz burada 9 tane arkadaş direniyorsak kendi şahsımıza değil, sonuçta bizim arkamızda 9 tane taşeron işçisi var. Biz onların da hakkını burada savunuyoruz. Çünkü kıdem ve ihbar tazminatı herkesin, işçi sınıfının almak istediği bir şeydir.
Bunu söylenecek hiçbir tarafı yok. Daha önce de söylediğimiz gibi süresiz eylem yapıyoruz. İnsan iradesinin doğa koşullarına dayanabileceği kadar da buradayız. Taleplerimizin ve işçi arkadaşlarımızın haklarının arkasındayız. Onlara öncülük ediyoruz. Etmeye de devam ediyoruz.
Hakkını ara, sor da gel, çadırları kur da gel. Hakkını ara, sor da gel, çadırları kur da gel. Düğün olsun grevler davullara vur da gel. Düğün olsun grevler davullara vur da gel. Dalga dalga büyü gel, grev grev yürü gel. Dalga dalga büyü gel, grev grev yürü gel. Kavgadan kaçmak olmaz, yüreğini al da gel. Kavgadan kaçmak olmaz, yüreğini al da gel. Hey, hey, hey!
Hakkını ara, sor da gel, çadırları kur da gel. Hakkını ara, sor da gel, çadırları kur da gel. Düğün olsun grevler davullara vur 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 da gel.